Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte CIDOO markasının A B M sıfır doksan sekiz ve yazılımcıların cidden vazgeçilmez olan bir klavye incelemesiyle karşınızdayım. Öncelikli olarak inceleyeceğimiz klavye minimalist dizayna sahip ve yine bugüne kadar incelemiş olduğum klavyelerden tamamıyla farklı bir düzenle birlikte geliyor. Öncelikli olarak klavyemiz A N S I bir yine düzene sahip. Hemen arka tarafını sizlere gösterecek olursam da ve tam olarak da klavyemizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar ve bizlere sunulan gerçekten çok fazla ayrıcalığı da bulunuyor bu klavyenin ve bu klavyemizin değiştirilebilir tüm parçaların neredeyse conta yapısıyla birlikte bizlere geldiğini söyleyebilirim. Yani eski usul olduğu gibi vidalama ile birlikte uğraşmanıza gerek yok. Tamamıyla tüm parçalarını sizler kolay bir şekilde değiştirmiş oluyorsunuz. Yine sizlere kutulama anlamında gösterecek olursam da gerçekten çok güzel ve minimal bir tasarıma sahip kutusu bulunuyor ki yine zaten buradan anlaşılacağı üzere bizlere sunulan birçok özellik kutu üzerinde yer alıyor. Klavye modelimizin altında ise yine klavyemizin diğer detaylı ismi yazıyor ki yine burada görmüş olduğunuz gibi Via üç Mod Hot Swap Mekanik klavyemiz yine bizlere burada yer verilmiş durumda. Yine Design by CIDOO markasına ait bir tasarımla birlikte bizlere geliyor. Klavyemizi kutusundan çıkartacağım ki ağırlık anlamında oldukça ağır bir klavye olduğunu söylemek istiyorum. Yaklaşık olarak bir buçuk kilogram bir ağırlığı bulunuyor. Yani bugüne kadar incelemiş olduğum klavyeler arasında ağırlık anlamında ilk üçe girebilir, hatta ilk ikiyi bile zorlayabilir diyebilirim. Hemen bir diğer olarak kutulama anlamında bir kullanım kılavuzumuz bizleri karşılarken ve aksesuar kutumuzda karşılamış oluyor. Hemen hızlı bir şekilde içerisinden bir tuş çıkartma aparatımız. Devamında ise tahmin ediyorum ki kablolu kullanım için yine kablomuz ve görmüş olduğunuz gibi ekstra tuşlarımız da. Evet, kablomuzu da sizlere gösterecek olursam da nakışlı ve uzun bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Kalınlık anlamında ise gerçekten yine bu klavye kaldırabilecek kalınlıkta da yine bizlere görmüş olduğunuz gibi sunuluyor. Ve karşınızda CIDOO A B M sıfır doksan sekiz. Evet, bugüne kadar incelemiş olduğum tasarım anlamında en farklı tasarıma sahip klavyeler arasında kendini gösteriyor ki bu klavyemizde farklı olan tek durum arkadaşlar sağ tarafında yine numaralandırılmış tuşların bulundurulması. Evet, yine yanındaki tuşların olmasına rağmen görmüş olduğunuz gibi yani boyut anlamında oldukça küçük bir ve minimal tasarıma sahip ki bizlere burada karşılayan dediğim gibi tuşların boyutları ve klavyenin kasa malzemesi önemli ki A B S bir plastik kasa malzemesine sahip. İç tarafta ise bizleri karşılayan çelik destek panellerine sahip olduğunu da belirtmek istiyorum. Klavyemizde şöyle bir durum var ki kasaya yakından bakacak olursak sanki yüzde beşlik bir opaklıkla bizlere geliyor. Yani iç tarafını görmüş olduğunuz gibi yakınlaştırdığımız zaman yani sanki görebiliyormuşuz gibi. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi basmış olduğum butonlar bile çok da yakınlaştırdığım zaman nadir de olsa gözüküyor. Alt tarafta bizleri karşılayan standlarımız yer alıyor ve standın en altında ise iki nokta dört cihazlık bir U S B bağlantımızı gerçekleştirebileceğimiz bir U S B aparatı da bizleri karşılıyor. Yaklaşık olarak üç adet yine bağlantı girişi bulunuyor. Hem Bluetooth beş sıfır desteği, yine U S B iki nokta dört cihaz ve kablolu kullanımla birlikte bizlere sunulurken yaklaşık olarak aynı anda üç tane cihazla birlikte de bağlandığını söylemek istiyorum. Evet, hemen Standları kapatacağım. Evet, klavyemizdeki tuş sayısına bakacak olursak da yaklaşık olarak doksan yedi artı bir tuşla birlikte bizlere geliyor ki yine bu tuşla hesaba katmak gerekirse toplamda yani bu klavyemizde doksan sekiz adet tuş bulunuyor. Hem döner mekanizma programlanabilir hem de görmüş olduğunuz gibi bastığınız zaman tepkime veren bir tuş yapı cinsinden bizlere sunuyor. Ve en çok beğenmiş olduğum tabii ki de CIDOO markasının gerçekten kendine özel tasarımın yanı sıra oldukça premium bir malzeme kalitesini üretmiş olduğu bir ürün var ki yine alüminyum kasaları biliyorsunuz ki hemen hemen bir kilo iki yüz gram veya bir kilo üç yüz gram ağırlığında olurken yine bu klavyemiz bir buçuk kilogram ağırlığında bizlere sunuluyor ki alüminyum kasadan ayıran tek farkı tabii ki de A B S bir plastik malzeme kalitesi olması. Yani bu muhtemelen alüminyum bir kasaya sahip olsaydı bu klavyemiz yani gerçekten iki iki buçuk kilogram bir ağırlığa sahip olacaktı ki görmüş olduğunuz gibi boyut anlamında hemen hemen diğer klavyelere yakın bir boyutu bulunuyor. Tuş anlamında ise evet küçük bir tuş yapısı bulunuyor ki zaten sizlerle birlikte switch rengine de bakacağız. Tuşunu çıkarttığım zaman ve bizlere sunulan mavi switch'in görmüş olduğunuz gibi tepkimesi bu şekilde arkadaşlar. Siyah şeffaf bir malzeme yapısının altında beyaz renkli bir görmüş olduğunuz gibi katman daha bulunuyor ki gerçekten oldukça bu klavye kaliteli bir konuma getiriyor. Yaklaşık olarak batarya anlamında dört bin miliamperlik bir bataryaya sahip, yani uzun kullanımda oldukça işinizi görecek bir batarya yapısında diyebilirim. Ama dediğim gibi böyle büyük bir klavyenin yani dört bin miliamperle kalmasını istemezdim. Tabii ki de büyük bir batarya olsaydı daha da iyi olabilirdi. Ve bizlere burada karşılayan arka tarafına diğer klavye detaylarını görebiliyorsunuz. Onun yanı sıra yine burada kaymaz plastik silikon malzememiz de bizlere eşlik ediyor. Klavyemiz montaj tipi olarak conta montajı ile bizlere geliyor ve plaka malzemesi olarak da çelik bir alaşım kullanılmış durumda. Yani oldukça sağlam ve dayanıklı bir klavye olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Şöyle sizlere yakından gösterecek olursam da evet, görmüş olduğunuz gibi keskin hatlarla bizlere birlikte sunuluyor. Devamlı açma kapatma butonumuz tabii ki de burada. Yani kablolu kullanımda kullanacaksanız tam olarak konumun bu şekilde olması lazım. Ve eğer ki wireless yani Bluetooth versiyonunda kullanacak olursanız da bu şekilde bir konuma getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bu klavyemizi çalıştırmadan önce tabii ki de bir mekanik deneyimi sizlere yaşatacağım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi klavyemizi yine U S B bağlantısı, yani iki nokta dört G Hz'lik bağlantı girişiyle birlikte çalıştırmış durumdayım ve bizlere sunulan R G B deneyim anlamında bu şekilde bir görüntüsü bulunuyor ki görüntü anlamında gerçekten çok güzel bir görüntüye sahip olduğunu söylemek istiyorum. Ki bu klavyeden çok sevmiş olduğum tasarım anlamında ise yani kasa renginin veya bizlere sunulan yüzde beşlik opaklığın yanı sıra görmüş olduğunuz gibi tam da bu kısımda hem kablolu kullanım için yapılan özel bir bölme hem de yani oldukça güzel bir şöyle metalik tasarımı bizleri karşılıyor ki gerçekten yani benim çok hoşuma gitti ve böyle bir görüntüye sahip olması da ekstra olarak numaralandırılmanın bile yine klavye yüzünü ısırtmaması ve klavyenin büyüklük anlamında neredeyse iki karıştan, yani şöyle gösterecek olursam daha da az bir şekilde bizlere sunuyor ki gerçekten küçük ama ağırlık anlamında yani tatmin edici bir ağırlığı bulunuyor. Hemen hemen alüminyum klavyeleri taş çıkartacak bir klavye diyebilirim ki tasarım anlamında dediğim gibi tabii ki de göreceli bir tasarım olsa da benim oldukça hoşuma gitti. Ve bu marka hakkında yorum yapacak olursam da tabii ki de oldukça kaliteli ve yine premium ürünler ürettiğini sizlere söylemek istiyorum. Ve bu üretmiş oldukları ürünlerin yanı sıra yazılımcılara daha çok hitap ediyorlar ve görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulan mekanik deneyim anlamında olsun, kalite anlamında olsun ve yine tasarım anlamında olsun oldukça hoşuma giden bir marka olduğunu belirtmek istiyorum ki sizler de aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden CIDOO markasının kendi web sitesine gidebilir ve diğer ürünlerine göz atabilirsiniz. Ve sizlere bahsetmiş olduğum gibi bu klavyeyle birlikte yaklaşık olarak aynı anda üç cihaza bağlanabiliyorsunuz. Adından da anlaşılacağı üzere A B M sıfır doksan sekiz V I A olarak geçiyor ve V I A programı ile birlikte bu klavyeyi çok kolay bir şekilde programlayabilir ve kullanma imkanı olabildiğinden daha da kolay bir şekilde bizlere sunduğunu belirtmek istiyorum. Hemen bizlere sunulan R G B modlara bakacak olursak da evet, aydınlık bir ortamda bu şekilde parlaklık belli oluyor ki bunu karanlıkta açıkçası sizlere gösterecek olursam muhtemelen daha da güzel bir görüntü ortaya çıkacaktır. Çünkü yani R G B anlamda beni oldukça tatmin etti. Bu R G B mod gerçekten bu klavyemize çok güzel bir şekilde gitmiş durumda ki bu klavyemizin renklerine bakacak olursak da beyaz, yeşil ve siyah olmak üzere üç rengi bulunuyor ki aralarından en çok sevmiş olduğum renk ise yine siyah rengi. Klavyemizde sadece siyahla kalmaksızın başlıca tuşların yine açık kahverengi ve bizlere sunulan mavi renk ile birlikte geldiğini söylemek istiyorum. Ve içerisinden bir adet değiştirilebilir E S C tuşumuz çıkıyor ki yine burada mavi renkli olarak konumlandırılmış. Sizler bunu yine eskisi gibi kahverengi bir şekilde de konumlandırabiliyorsunuz. Evet, devamında yine F N tuşuna basarak R G B modlarını size göstermeye devam edeceğim. Evet, bu şekilde R G B modlarımız P C üzerinden de programlandırabileceğinizi sizlere söylemek istiyorum. Hemen buradan değiştirmeye devam ettikçe görmüş olduğunuz gibi renk geçişlerini buradan gerçekleştirmemiz mümkün olacak. Tekrar parlaklığını kısabiliyoruz veya parlaklığını arttırarak da yine kullanma imkanı bizlere sunuyor. Bunu kapattığımız zaman görmüş olduğunuz gibi yani şu anda ortalama olarak bugüne kadar incelemiş olduğum tüm klavyeler tam olarak bu boyuttaydı diyebilirim. Ki sadece bu klavyemizin yanına şöyle bir Gösterecek olursam da tuş kombinasyonumuz eklenmiş durumda ve bunun yanı sıra Enter butonumuz ve ekstra olarak bir Enter butonumuz daha buradayken evet, bizlere sunulan A N S I tuş düzenimiz bu klavye üzerinde bu şekilde sunuluyor. Evet, bu klavyemizde köpük malzemesi olarak da yine poron bir köpük malzemesi kullanılmış durumda. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte CIDOO markasının A B M sıfır doksan sekiz Via modelli bu mekanik ve R G B olan klavyesini incelemiş oldum. Evet, R G B deneyim anlamında oldukça yine tatmin eden ve bizlere sunulan malzeme kalitesi anlamında on üzerinden on verebileceğim gerçekten oldukça premium bir klavye incelemesi oldu benim için. Videonun sonuna geldik. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.